Burada çok güzel bir alan var. Nedir o? Bir pergel gibi iki yana doğru açılan iki tane sokak. Bu sokakların bitişim noktasında tam köşede insanların istifadesine sunulmuş bir çeşme, bir sebil. Sebilin hemen arkasında da Mimar Sinan'ın türbesi. Mimar Sinan, dünya mimarlık tarihinin büyük ustalarından biri. Mühendisanı devran, devranın mühendisleri arasında ve ser mimaranı padişahı kamuran sıfatından da anlıyoruz ki yani dilediğini elde etmeye muktedir padişahın mimarlarının başındaki kişi. Ser mimaran, mimarların başı demektir. Koca Mimar Sinan. Hangi dönemde yaşadı? on altıncı yüzyılda yaşadı. Osmanlı'nın en güçlü olduğu dönemlerde yaşadı. Kanuni Sultan Süleyman, ardından ikinci Selim, üçüncü Murat dönemlerini gördü. Koca Mimar Sinan. Tabii kendisini mühründe el fakir, el hakir olarak tevazu ifadeleriyle tanıtıyor bize Mimar Sinan. Fakat aslında ne gibi işler yaptığını biz buradaki kitabeden çok güzel vaziyette görebiliyoruz. Bu kitabe çok önemli bir kitabe çünkü birincisi işitsel sanatlar açısından çok önemli. Zira bu kitabenin şiirini yazan kişi Sai Mustafa Çelebi. Sai Mustafa Çelebi Mimar Sinan'ın şair arkadaşı, genç dostu. Mimar Sinan'ın hatıratını, Tezkiratül Bünyan'ı kaleme alan kişi olmakla birlikte Mimar Sinan'ın bu genç sevgili arkadaşı aynı zamanda Mimar Sinan öldükten sonra onun e, türbe kitabesini de yazmış. Bakın hemen arkada baldaken formlu bir türbe var. Şurada mücevveze başlığını gördüğümüz kişi Mimar Sinan'ın bizzat kendisi. Mimar Sinan burada yatıyor. Ne yazık ki bin dokuz yüz otuzlu yıllarda kafatası çıkarıldı ve sonra kayboldu. Başı nerede bilmiyoruz Mimar Sinan'ın, sırf incelensin Türk mü değil mi diye bir gereksiz araştırma sebebiyle çıkartıldı ve bugün kaybolduğu için nerede olduğunu bilen yok. Ancak vücudu, kemikleri Mimar Sinan ustamızın burada. Mimar Sinan da bedeni burada olması çok önemli değil. Eserleriyle hala yaşayan biri. Hangi eserleriyle? Bakın şu yukarıdaki kitabede eserleri de yazılmış. Ama bize ne güzel hikmetli mesajlar veren bir kitabe. Şöyle başlıyor. Ey eden bir iki gün dünya sarayında mekan, cayı asayiş değildir Adem'e mülki cihan. Yani ey bu bir iki gün buralarda gelip vakit geçiren kişi, zannetme ki bu dünya sürekli kalacağı yerdir Ademoğlunun. Herkes bir gün göçüp gidecektir. Üçüncü bölüm. Han Süleyman'a olup mimar bu merdi güzin, yaptığı bir cami verir Firdevs-i Ala'dan nişan. Yani bu güzide şahıs Han Süleyman'ın, Sultan Süleyman'ın mimarıydı ve öyle bir cami yaptı ki Firdevs-i Ala'dan nişan veriyor. Yani adeta bize cennetleri anımsatıyor.
Evliya Çelebi şöyle anlatıyor. Öyle bir kubbe yaptı ki Mimar Sinan Süleymaniye yaptığında, hani Firdevs-i Ala'dan nişan verir diyor ya bu kısım. Şunu hatırlatıyor bize Evliya Çelebi. Kıyamet koptuğu zaman Hallacı Mansur bütün dağları, tepeleri, e, yün, e, dürer gibi hepsini e, atar. Fakat Süleymaniye Camii'nin kubbesi o dağlar, tepeler arasında bir küre gibi bozulmadan devam eder. Böyle sağlam bir küre, hani yarım küre olarak kubbeyi tasavvur etmiş. Evliya Çelebi'miz Hallacı Mansur'la da bağlantısını kurarak böyle anlatıyor bize. Sonra birinci satırın son kartuşu, son bölümü diyor ki emri şahi ile e, kılıp su yollarına ihtimam. İkinci satırın başı Hızr olup ab-ı hayat kıldı revan. Hızr olup ab-ı hayatı aleme kıldı revan. Yani onun ta Kanuni Sultan Süleyman zamanında su kemerleri yaptırarak İstanbul'a su getirmesi, İstanbul'u suya tattırması adeta neydi diyor? Onun bir Hızır olduğunun göstergesiydi sanki diyor. Hani Hızır Aleyhisselam suyu insanlara ab-ı hayat suyunu sunar. Ölümsüzlük suyunu. İşte Mimar Sinan'ın İstanbul'a taşıttığı suyu ölümsüzlük suyuna benzetmiş. Sonra ikinci satırın ikinci bölümü, Çekmece cisrine bir tak-ı mualla çekti kim? Aynıdır ayine-i devranda şekli kehşan. Çekmece de öyle bir köprü yaptı ki bu köprünün takı yani kemeri, mualla takı, parlayan güzel kemeri sanki Samanyolu'ndan insanlara haber verir gibi güzeldir. Hakikaten de Mimar Sinan'ın Büyükçekmece Köprüsü yaptığı en güzel eserlerden biridir. Bugün İstanbul çıkışında Büyükçekmece Köprüsü Mimar Sinan'ın kitabesinde adı geçen tek e, yapıdır. Çekmece cisrine çektiği köprü. Cisir zaten köprü demek. Çekmece cisri, Çekmece Köprüsü. Sonra <clears throat> e, ikinci satırın sonlar ikinci kısmında bakın bize Mimar Sinan'ın kaç tane cami ve mescit yaptığını söylüyor. Diyor ki kıldı dört yüzden ziyade mescid-i âli bina, yaptı seksen yerde cami bu azizi kârdan. Yani dört yüz tane mescid-i âli bina etmiş, seksen yerde de büyük cami yapmış. Bize bunu söylüyor. Hani eserlerinin sayısı hep tartışılır. Aslında tartışmaya gerek yok. Kitabede ta birinci elden bilgi bize verilmiş. Üçüncü satırın ilk bölümü diyor ki yüzden artık ömrü sürdü, akibet kıldı vefat, yattığı yeri hüda kılsın bağı cinan. Yani yüzden fazla ömür sürdü, sonra vefat etti, ya, yattığı yeri cennet bağlarından biri kılsın Allahu Teala. Nedir yüzden artık ömür sürmesinin hikmeti? Bakın buradaki miladi tarihe göre bin dört yüz doksan bin beş yüz seksen sekiz yılları bize doksan sekiz yıl yaşadığını gösteriyor. Ama ne demiştik? Ay takvimine göre yıllar her sene on gün eksik olduğu için Hicri takvim hesaplamasında Mimar Sinan aşağı yukarı yüz bir yüz iki yaşına kadar yaşamış. O yüzden ne diyor? Yüzden artık ömür sürdü, akıbet kıldı vefat. Sonra en alt satırın tam ortasındayız. Rıhletine sayi dai dedi tarihini, Şu ifadenin güzelliğine bakın. Yani bazen tek bir mısra, tek bir beyit, tek bir beyit insanı alır götürür ya, beni bu tek bir mısra hep alır götürür. Müthiş bir ifadedir. Ne diyor? Geçti bu demde cihandan piri mimaran Sinan. Yani bu demde dünyadan mimarların piri olarak Sinan diye biri geçti. Sinan diye biri geçmiş gitmiş. Adı dünyada hala var. Onun yaşadığı dönemde biz yaşamadık. Onu görenler bahtiyar oldu. Böylesine bir dahiyi. Ve Sahi Mustafa Çelebi neyi hatırlatıyor bize? Herkes, bütün ünlüler, bütün meşhurlar toprak oluyor gidiyor. İşte Mimar Sinan da bu demde bizimle birlikte yaşadı ve geçti. Biz şanslıyız diyor. Geçti bu demde cihandan piri mimaran Sinan. Ruhi için Fatiha ihsane de piru civan. Yani pir olsun, gerek yaşlı olsun, gerekse civan, genç olsun, herkes duasında bir Fatiha'yı Mimar Sinan'a eksik etmesin demiş Sahi Mustafa Çelebi. Biz de Fatihalarımızı okuyup devam edelim. El Fatiha.